Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Hyundai'nin yeni üretmiş olduğu Inster modeli. Elektrikli bir araç. Dünyada yılın elektrikli otomobili seçilmiş bir araç. Benim çok hoşuma gitti. Ee, hani elektrikli araçlar arasında donanımı çok yüksek. Hani paketine göre donanım paketleri çok iyi olan bir araç. Hem ondan bahsed-, içeriden de geçtiğimizde ondan da bahsedeceğiz. Şöyle ilk önce bir kimlere hitap ettiği, e, kimlere hitap ettiğini söyleyeyim. Şehir içi kullanıma. Şehir içi kullanımda e, çok iyi bir araç.
Zaten menzili de çok fazla yok.
Menzili de çok fazla olmadığı için hani dışarıda da kullanılabilir.
Aynen. Şehir içinde çok mantıklı.
Hani dışarıya da kullanılabilir. Fakat hani şehir içine daha fazla hitap ediyor. Özellikle benim nezdimde, sen ne düşünüyorsun bilmiyorum Atakan ama kadınlara hitap eden bir araç.
Katılıyorum. Ya kadınlar hitap eden.
Aynen.
Sonuçta biz erkekler olarak birazcık da performans seviyoruz ya.
Şöyle biraz sonra bir mesela bir Santa Fe videosu da gelecek.
Aynen. Santa Fe'de çektiğimizde.
Bir tane Santa Fe aldım. Bir tane de eşine Inster alsan.
Aynen ya da bir Ioniq beş N falan.
<laughs> Aynen.
Aynen.
İşte e, hitap ettiği, evet.
Ya biz çünkü performans seviyoruz. O yüzden hani pek bize gelmez.
Hani A segment bir araç ve Türkiye'de bir ilk diyebiliyorum ben. Crossover bir araç, S U V bir araç. Hani zaten aks mesafesinden, arabanın büyüklüğünden de bahsedeceğiz biraz biraz sonra.
Evet.
Ee, dış tasarımına geçecek olursak burada L E D sinyallerimiz bu. Bunlar sinyal bu arada.
Hı hı. Hı hı.
Sinyallerimiz bu. Şurada gündüz farlarımız, şurada da uzun kısa uzun farlarımız bizi karşılıyor. Şurada ön park sensörlerimizin işaretleri. Ondan sonra şurada bir herhangi bir e, delikli ızgaramız yok. Çünkü araç elektrikli. Şurada iki tane kapak var. Bu kapaklar seyir alanındayken açılabiliyor. Hani e, şu an açamıyoruz ama açılabiliyor. Pil soğutmaya yarıyormuş.
Seyir halindeyken kendi kendine mi açılıyor?
Şurası da şarj edebildiğimiz ünite.
Ha, şarj. A C ve D C.
Yani A C ve D C. Hani bunu sevenler var.
Şarj ünitesi de burada.
Hani bunun ön tarafında şarj ünitesinin şarj ünitesinin şarj ünitesinin burada hani değil de arabanın sağ ve ark, sağ ve sol işte arka tarafında çamur üstünde olsa çok daha iyi olurmuş.
Evet, yorumlarda ben de okumuştum. Böyle arkada olsa daha iyi olurmuş diyenler var, evet. Çamurlukta. Hı hı.
Hani herhangi bir kaza anında ee, şey alabilir. Hani sıkıntı yaşanabilir. En azından zaten motorda da ön tarafta sıkıntı yaşayacaksın ama en azından şarj ünitesinde bir şey olmasın diyordur adamlar.
<laughs> Bari onu kurtaralım.
<laughs> Aynen, bari onu kurtaralım manasında.
Aynen.
Şöyle bir yan tarafına geçecek olursak hani şu çamurlukların hani siyah beyaz, hani elegans sarı,
Böyle bir yan tarafa geçelim. Elegant sarı daha mantıklı, evet.
elegans sarı. Şurada birleşimi çamurlukların gayet hoş, güzel.
Hı hı. Jantlar da on yedi inç, çok güzel duruyor, çok şık duruyor.
Jantlar on yedi, iki yüz kırk beş, iki yüz beş kırk beş on yedi.
Yani şöyle bak, kare kare yapmışlar ama çok şık olmuş.
Aynen T görünümlü jantları var.
Şurada aynalarımız bu şekilde. Şurada bir sinyal ledlerimiz de mevcut. Şurada üstte Atakan tavan raylarımız var. Tavan rayları da çok hoş gözüküyor. Arabanın yüksekliğini de bunlar da etkiliyor.
Evet. Yukarıda bir sunroof da çok şık duruyor.
Yukarıda sunroof'ta ön içeri geçerken söyleyeceğiz. Aracımızda e, anahtarsız giriş çıkış mevcut. Ön tarafta.
Hı hı.
Anahtarsız giriş çıkış mevcut. Yani şöyle bakınca aracın e, içinin de çok ferah olduğunu dışarıdan bile anlayabiliyoruz. Hani pencere mesafesi olsun ikisinin de. Aks mesafesinden bahsedeyim. Şimdi şu lastikleri görüyorsun değil mi, arka lastiği?
Evet.
Ne kadar yakın arka tarafa?
Evet, kesinlikle. Arabanın neredeyse bittiği yerde.
Aynen, neredeyse bittiği yerde. Aynı şekilde ön taraf için de geçerli.
Evet.
Şöyle ön taraf için de geçerli. Hani şu aradaki mesafe Atakan, şu aradaki mesafe iki bin beş yüz seksen metre.
Hı hı.
Bu da arabanın e, iç, biraz ön, biraz sonra bakacağız.
iki bin beş yüz seksen.
Arabanın iç dizaynının, iç yaşam alanının ne kadar geniş olduğunu gösteriyor. Evet arkadaşlar, arka tarafa da geçecek olursak Atakan, arka taraftan da araç gayet de hoş, gayet güzel gözüküyor. Şurada stop lambalarımız L E D geliyor yine.
L E D. Güzel bir detay.
Aynen, piksel, piksel far diye geçiyor bunlar.
Evet.
Piksel L E D stoplar diye geçiyor. Işıklandırmalarımız da o tarafta. Ee, önle arkasının benzerliği çok hoşuma gitti benim. Yani şu iki yuvarlak hani stop lambasının e, sinyal lambalarının ön, ön tarafla benzerliği gayet güzel.
Evet.
O da bir güzel bir mesaj olmuş. Şurada geri vites attığım zaman, geri vites attığım zaman geri gelirken ki e, ışığımız gayet güzel duruyor.
Gayet şık, gayet güzel duruyor.
Hani şurada köpek balığı antenimizi de söyleyelim.
Şu arada evet, köpek balığı antenimiz orada. Bu arada geri görüş kamerası da bakın burada.
Geri görüş kamerası hemen şurada.
Koymuş. Aynen.
Bu da çok güzel monte edilmiş bu arada.
Evet, çok tatlı duruyor.
Çok tatlı duruyor. Şimdi arka bagajına bakalım. Arka bagajına söyleyeceğimiz güzel şeyler var. Şöyle açtığımız zaman bizi iki yüz otuz beş litre küsur bir bagaj hacmi karşılıyor. Şu anda koltuklar en geri pozisyonda. Koltuklar aynı zamanda arkadaşlar ileri geri gelip gidebiliyor. Bu da çok güzel bir arka koltuklar.
Arka koltuklar mı?
Bu da çok güzel bir detay.
Aa, güzel bir detay. Evet.
iki yüz otuz beş litre falan bagaj kapasitesi.
Hı hı.
Biraz öne doğru aldığımızda koltuklar üç yüz elli litreye kadar çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu da gayet güzel. Şöyle bir iç tarafını da gösterelim.
Evet.
Onun haricinde şurada L E D ışıklandırmalarımız mevcut. Gayet güzel. Adam yani normal olması, olması gereken bir bagaj.
Çok tatlı ve içi çok ferah duruyor ya. Çok beğendim ben.
Şurada paspaslarımız vesaire. Şurada bir yangın tüpü, bir Hyundai çantası. Bu da çok yardım, bu da çok güzel bir detay olmuş.
Yardım kiti vesaire.
Bu çok bazı arabalarda verilmez mi mesela?
Evet evet, bazı arabalar verim.
Aynen.
Doğru söylüyorsun.
Alt tarafta da lastik tamir kiti var diye düşünüyorum aynen. Lastik tamir kiti de mevcut. Şöyle bir arka tarafa bakalım.
Ha, bir arkaya geçelim.
Ee, iç yaşam alanına bakalım. Şöyle arkadaşlar, arka yaşam alanından da bahsedecek olursak, yani şu an araç ön taraf bana ayarlı. Boyum Atakan bir yetmiş sekiz. <laughs> Tüm YouTuber'ların boyu bir yetmiş sekiz.
<laughs> Herkesin boyu da bir yetmiş sekiz.
<laughs> bir yetmiş sekiz. Şöyle baktığım zaman baş mesafem iyi duruyor, gayet normal.
Gayet geniş.
Yani A segment araba. <laughs> Gayet iyi duruyor.
Evet. Diz mesafen hakkında ne düşünüyorsun?
Diz mesafen Yok. <laughs> Ama <laughs> şöyle bir detay var. Şu gerçekten benim çok hoşuma gitti. Şöyle yaptığım zaman
Arka koltuklar ileri ve geri gidebiliyor.
ileri ve geri gidebiliyor. Bu da aynı şekilde. Çok güzel değil mi?
Çok iyi.
Bak şu an on numara oldu.
Çok güzel bir detay.
Bak şöyle.
on numara beş yıldız bir detay gerçekten.
Aynen. Gayet güzel.
A segmenti bir araba için
Şu çok güzel düşünülmüş bir şey ya.
çok güzel.
Hani diğer araçlarda da düşünülmüş olsa.
Bak ben bunu başka bir hangi arabada görmüştüm biliyor musun?
Heh.
Honda C R V'de görmüştüm.
He.
D segmenti.
Ee.
Bu araba A segmenti. Yani Hyundai yapabileceğinin en iyisini yapmış bence.
Evet, sen düşün. Bence çok güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti bu detay. Onun haricinde çok güzel bir detay daha. Şaft tüneli yok.
Şaft tüneli hiç niye?
<laughs> Yok.
Çünkü elektrikli.
Elektrik. <laughs> Aynen. Şöyle iç, iç tasarımına baktığım zaman arabanın tüm her tarafı çok şey var.
Burada anlatacak çok şey var ya.
Şeffaf ve göze çok güzel hitap ediyor. Yani koltuk yapısı şöyle bir dokunsana Atakan. Yani çok güzel.
Evet, hissiyatı da güzel ve püskevit gibi.
Hissiyatı da güzel. <laughs> Görünümü de çok güzel.
<laughs>
Ee, şöyle bir kapıyı kapatayım. Şunlar kişiselleştirilmiş <laughs> yaşam alanı diye geçiyormuş.
Hayır, kişiselleştirilebilir.
A few moments later.
Kişisel, kişiselleştirilebilir yaşam alanı diye geçiyor.
Şu yoğurdu.
<laughs> Ee, şurada da aynı şekilde buraya mesela bir tepsi koyulabiliyormuş. Şöyle. <laughs> Artık tepsi koyulabiliyormuş artık. <laughs> Hani yemek yemek için falan.
<laughs> Ama güzel düşünülmüş. Şu fermuar ne iş?
Yani benim en
Şuradaki fermuarlar.
onu söyleyecektim.
Ha.
Güzel detaylardan bir tanesi de koltukların e, kılıfları çıkabiliyor.
Ha.
Yani çıkarıp yıkanabiliyormuş. Bu da çok güzel.
Çok iyi.
Bu da çok güzel.
Evet.
Şurada savaşlarımız var. Şurada askı aparatımız var. Ayarlı emniyet kemeri mandallarımız burada.
Hı hı.
Gayet de güzel. Ben arabaya biraz aşık olmaya başladım ya. <laughs> Çok güzel.
Corolla'yı satalım, bunu alalım.
Ya o kadar yani bilmiyorum ama sedan ya o sonuçta şimdi.
<laughs>
Aynı şey olsa düşünülür. Ama şehir içi kullanımda alınır mı alınır.
Ee, öyle mi? Alınır. Bir kaputa gidelim mi?
Niye alınmasın? Kaputa gidelim. Evet arkadaşlar, ön e, kaputumuzu açtık. E, biraz arabanın motor bilgisinden bahsedecek olursak. Araba hani elektrikli bir motora sahip fakat gördüğünüz gibi sanki bir benzinli motormuş gibi görünüyor ama elektrikli bir araba. Elektrikli bir motora sahip. E, yüz on beş beygir yüz kırk yedi Newton tork üretiyor bu araç. Gayet de yeterli olduğunu düşünüyorum ben.
Yani sanki ben ilk başta mesela bir Tesla gibi düşünmüştüm.
Hani menzili olsun. Yok öyle değil.
Tesla gibi derken yani elektrikli olduğu için bataryaları altındadır diye düşündüm.
Aynen.
Belki buranın da bir bagaj niyetini kullanılabiliyor olabileceğini düşünmüştüm ama değil. E, mantıklı. Neden olmasın?
Yani bence yüz on beş beygir yüz kırk yedi Newton tork üretiyor.
Kaç beygirdi bu? yüz on beş. Hı hı.
Hani sıfır yüzünü falan şeyde de söyleriz. E, sürüşte de söyleriz. on nokta altı saniye falan sıfır yüzü. yüz elli kilometrede şey azami süreti var. yüz elli kilometrede.
Çok iyi.
Yani yüz elli kilometre falan bence gayet iyi yani. Hani böyle bir araç.
Yeter ya, böyle bir araba için yeterli zaten ya. Aynen öyle. Ya bunda uçak uçak uçan kaçan bir araba değil sonuçta zaten.
Aynen öyle. İşte şarj süresi yüzde onla yüzde sekseni hani D C üç yüz elli ile yarım saatte falan dolduruyor.
Yarım saatte falan dolduruyor değil mi? Aynen. Şeyde, D C'de. Aynen.
D C'de. Hani normalde dört saat otuz beş dakika falan diyor ama hızlı şarj şeysi de çok iyi yani. Yani üç yüz, üç yüz altmış kilometre sana menzil veriyor Atakan.
Hı hı.
Yarım saatte doldurabiliyorsun mesela.
Çok iyi.
Yarım saatte dolması çok iyi bir şey abi.
Çok iyi, çok iyi. Elektrikli bir araba için çok çok iyi.
Hani git mesela bir istasyona durdun mu? Git içeride bir çay iç. Bir yarım saat muhabbet et.
Aynen. Gel, bitti gitti.
Şarjın yüzde yüz olmuş, üç yüz altmış kilometre daha götürüyor.
Yarım saat dediğine zaten ya.
Çok iyi yani.
Aynen öyle.
Bunun haricinde başka da bir şey hani yok.
Öne geçelim.
Ön, ön tarafa bir ön iç dizayna bakalım.
Ne dersin? Bakalım.
Birazcık bahsedelim. Yine e, çok hoşuma giden bir detaydan başlayacağım. Arabanın sunroofu gayet güzel. Sunroof olması çok güzel bir detay olmuş. Zaten sunroofunu da gösterelim. Açık zaten.
Evet.
Onun haricinde yine koltuk yapısından bahsedeceğim ilk önce. Ondan sonra bu tarafta geleceğim Atakan. Tamam.
Ne istersen.
Şurada bir kol dayanağımız mevcut. Kol dayanağı çok bir <laughs> şeysi yok ama <laughs> çok kibar, naif duruyor. Yani şöyle. Gayet de güzel. <laughs> Şöyle ileriye atabiliyorsunuz. Buranın şu koltuğun şu tarafta birleşmesi çok hoş. Şurada iki bardaklık var. Ee, şurada emniyet kemeri mandallarımız. Ee, gayet de güzel. Şurada bir Atakan telefon şarj ünitesi. Bu da şaşırdığım <laughs> noktalardan bir tanesi.
Kablosuz şarj ha?
Kablosuz şarj var.
Çok iyi.
Şuradaki gözlerimiz güzel. Yani bir şey koyabilecek alanlar var arabada. Hani küçük bir araba olmasına rağmen şurada çok da büyük olmasa da bir yani güzel duruyor bayağı.
Torpidomuz mevcut.
Torpidomuz mevcut. Şurada U S B'miz, Type-C çıkışımız ve on iki volt küçük çıkışımız şurada mevcut. Arabada altı adet hava yastığı var. Bu da güzel bir şey. Şöyle bakalım şuralara. Işıklı şuradan ışık yanabiliyor.
Ve L E D.
L E D yani.
Neredeyse her şey L E D.
Aynen. Şuradan yanabiliyor. Bu da çok güzel. Şöyle kapıyı bir kapatayım. Yine kişiselleştirilebilir. <laughs> Şu anda bir şekilde. Hadi bilmiyorum hani nasıl kullanılacak ama. Ee, dört camımız otomatik. Şurada aynalarımız şuradan katlanıyor. Şurada ayarlanabilir aynalarımız. Şurada ayna, ayna, ayarlanabilir. <laughs> Ayna tuşlarımız mevcut.
Senin bugün kelimelerle alakalı bir sıkıntın var.
Kendimle alakalı şöyle sıkıntım var. Hastayım.
<laughs> Geçmiş olsun canım.
Hani biraz, aynen.
Geçmiş olsun.
Biraz hastayım o yüzden. Kusura bakmayın arkadaşlar siz de. Ee, direksiyon. Direksiyonun yine tam yuvarlak olmayışı ve altta keskin bir hat oluşu. Şöyle sen de bir göster. Şu şu keskin hattı gayet güzel. Şurada drive modumuz mevcut. Sol taraf adaptif seyir modu tarafı. Yani buradan e, işte şerit takip, e, şeritte kalma vesaire. Bu gibi Hyundai'nin Smart Sense diye kullandığı güvenlik sistemi mevcut. Aynı Toyota'da anlattığımız gibi bunda da baş, e, zaten bas şey paket, tek paket. Bunda da mevcut. Şu tarafta da Atakan e, multimedya tarafımız.
Ekranı on nokta yirmi beş inç. Kadranımız on nokta yirmi beş inç. Multimedya ekranımız var.
Multimedya.
Bu da hani on nokta yirmi beş inçte olması gayet de göze çarpıcı.
Hı hı.
Güzel bir şey. Şurada F bir kulaklıkları mevcut.
Kulakçıklarımız var.
Bu da güzel. Bu da redüktör şanzıman diye geçiyor.
Bu vites de tek redüktörlü bir şanzıman.
Tek redüktörlü şanzıman.
Tek vites yani.
Tek vites.
Evet.
Vitesin burada olması da bence güzel.
Yani.
Hani gayet hoş.
Şık. Zaten Hyundai neredeyse tüm arabalarını artık buraya koymaya başladı.
Aynen artık o tarafa koyuyor.
Evet.
Klima merkezlerimiz bu tarafta.
Amerikan kol.
Şurası yine multimedya tarafımız. Şu bölge, şu üst taraf yine multimedya tarafımız. Şu alt tarafta otomatik klimamız. Atakan. Hani tuşlu otomatik.
Çift bölgeli bir dijital, çift bölgeli bir klima yok. Tek bölgeli. Ama dijital bir klima.
Tek bölgeli. Aynen. Yani şu an tuşlar yumuşak.
Tuşlar da yumuşacık, gayet hoş yani.
Hani malzeme kalitesi de iyi biliyor musun?
Evet evet.
Hani sert yapı olmasına rağmen hani yumuşak malzeme yok ama sert yapı da ama hani sert yapının kalitelisi.
Fena değil ya. Aynen. O kadar kötü değil yani. Evet. Evet evet. Şurada da bir start stop mevcut. Onu göstermek istiyorum.
Start stop'umuz orada. Bir kamerayı alabilir miyim Atakan?
Tabii ki.
Şurada da arkadaşlar park frenimizi de şuraya koymuşlar. Park frenimiz de orada. Auto hold tuşumuzda, kamera, arka kameramızda ve park sensörü tuşumuzda orada.
Acaba şuraya ne koyacaklardı?
Onu artık bilemeyeceğim.
Bilemeyeceğim.
Ben benim çok hoşuma gitti.
Otomatik ön dikiz aynası da mevcut.
Sen genel olarak ne düşünüyorsun arabanın iç dizaynı hakkında?
Ben de beğendim ya. Gayet güzel yani. Şuradaki dizayn bak ayna mesela çerçevesi gibi duruyor. Gayet güzel yani.
Evet. Ayna karan dikiz, otomatik karan dikiz aynası var ve yağmur sensörü de var arabada.
Yani çok güzel. Aynen aynen çok güzel olmuş.
Bunlar da güzel detaylar.
Şuradaki şey de detay bak.
Heh, onlardan bahsedecektim.
Çak.
Sen neyi gördün?
Ben gördüm.
Orada askı aparatı mevcut.
Şurada yine kişiselleştirilebilir. <laughs> Aynen.
<laughs> Askı aparatı mevcut. Şurada da bir poşet asmak için bak küçük bir aparat var.
Şurada da var, evet. Güzel bir detay. Yani bir hanım, hanımefendi arabaya bindiği zaman poşetini direkt şuraya asabilir.
Hani göz bol.
İlla bagaja koymasına gerek yok.
Oraya oraya asacak. Şurada bir gözümüz var. Burası da bayağı büyük, büyük geniş.
Oraya da hemen bir kamera indirebilirsek. Bakalım.
Hı, o şekilde gösterelim.
Evet.
Gayet de güzel.
Bir göz de orada olması. Araba göz dolu ya. Anahtarı da gerçek bu arada. Anahtarı da gösterelim mi?
Anahtarı da şu şekilde göstereyim. Anahtarsız giriş çıkış da var. Hem giriş çıkış hem de çalıştırma. Start stop.
Hı hı.
Yani anlatacaklarımız iç yaşam alanıyla ilgili bu kadar.
Bu kadar.
Başka da bir şey yok.
Yani bir o zaman bir sürüşe geçelim, ne dersin?
Sürüşe geçelim.
Sürüşümüzde bakalım nelerle değineceğiz.
Evet arkadaşlar, sürüş deneyimimize geçecek olursak şöyle bir beş on dakikalık bir sürüş yapacağız. İç ferahlık yine beni çok güzel etkiledi Atakan.
Evet.
Hani şu, şu e, direksiyon hissiyatı çok güzel.
Sürüş hissiyatı nasıl?
Direksiyon yumuşaklığı. Tabii elektrikli olduğu için müthiş bir sessizlik var arabada. Şunu birazcık düşürdüğümde.
Ee, kadranımız on nokta yirmi beş inç iki tarafta da hem multimedya hem, e, sürücü kadranı on nokta yirmi beş inç.
Hı hı.
Burada hız kadranımız, sağda da takometremiz mevcut. Şurada vitesimiz gayet de hoş, gayet güzel. F B kullanıcılarımız. Şöyle biraz şöyle gideyim. Dokunduğum zaman biraz sonra ileriden sağa döneceğim.
İşte ana yola çık istersen.
Ana yola da çıkarız.
Ha. Şu an önemli olan hissiyat Samet. Ne düşünüyorsun?
Hissiyat bence çok iyi. Yani bu fiyat bantlarında Hyundai güzel bir araba yapmış. Gayet alınabilecek bir araba şehir içinde. Bence tekrardan bastırıyorum, ben tekrardan söylüyorum bunu. Şehir içi kullanımı için çok güzel bir araç. Hani tabii ki şehir dışında da kullanılabilir. Fakat hani şehir içinde çok rahat edebileceğiniz bir araç.
Ya tüketim konusunda da şimdi bu araba elektrikli olduğu için bu arabanın en önemli konuşmamız gereken konusu tüketim. Yani şimdi baktığın zaman evet on beş nokta bir fabrika verisi.
on beş nokta bir fabrika çekisi. on beş nokta bir kilowatt.
Ee, şimdi önemli olan şey şu. Şimdi bizdeki mantık ne? Bir depo benzinle kaç giderim? İşte ona göre dizel alayım. Benzinli şeydir. Tüp.
Evet.
Ne oluyor? Don kaçtı orada. Tüp müp sıkıntı.
Orada B Y D bir sıkıntı yaptı. Heh.
Tüp falan takarız deriz. Öyle değil mi?
Evet, evet.
Ama şimdi elektrikli araba olunca işin rengi değişiyor. Şimdi hibrit başka bir şey, elektrik başka bir şey. Elektrik ne? Bildiğin yakıtlı gibi araba kendi kendini şarj etmiyor. Hibritteki gibi. Sen dışarıdan bir kablo yardımıyla elektrikli bir arabayı şarj ediyorsun.
Evet.
Ama hibritte frene bastıkça veya kendisine göre farklı yöntemleriyle araç kendisini şarj edebiliyor.
Evet.
Bu araçta olay daha farklı elektrikli olduğu için. Mesela şu anki menziline dört yüz kırk iki kilometre gözüküyor değil mi ekranda? Yok pardon iki yüz on yedi kilometre kalmış.
Ekrandaki iki yüz on yedi kilometre kalmış.
Aynen. dört yüz kırk iki menzili var.
dört yüz kırk iki kilometre gitmiş bu araç.
Gitmiş. Gitmiş.
Şuradan bir U yapacağım birazdan.
Aynen. Tamam.
Ee, araçta Atakan yine Hyundai'nin vermiş olduğu bir hizmet güvenlik sistemleri mevcut. Ee, Hyundai Smart Sense diye güvenlik sistemi var. Kör nokta uyarı sistemi hariç hepsi var.
Hepsi var.
İşte şerit takip sistemi olsun, yani tabela okuma vesaire.
Tabela okuma falan.
Zaten elli, elli gidin diye karşı tarafta söylüyor mesela.
Adaptif hız sabitleyici var mı?
Ad var.
Şu Corolla'daki gibi yani araç kendi kendine gidebiliyor bir nevi.
Adam tabii var şurada. Tabii tabii. İşte o Smart Sense dediği o.
Hmm. Anladım.
Gayet de güzel şeyler bunlar.
Evet.
Yani şöyle, e, A segment bir araba, A segment crossover bir araba. Hani verebildiği don-, verdiği donanım, don-, donanımlar çok üst şey seviyede.
Evet.
Hyundai Inster'ın. Beni o, beni o etkiledi.
Sağ servis sağ.
O konuda bayağı iyi.
Hı hı.
Şöyle biraz dokunayım. Baksana.
İşte elektrikli olunca nasıl anında tepki veriyor değil mi?
Anında tepki veriyor. yüz on beş beygir, yüz kırk yedi Newton tork.
Ben beğendim ya.
Gayet de güzel.
Çok kibar, çok naif böyle. Güzel bir araba yani.
Naif.
Şuradaki yani şurada kablosuz şarjın olması
Yazı tipi olsun, kablosuz şarjın olması,
ya donanım olarak da birçok arabaya, birçok segmentine göre şu an yok yok dolulukta bir araba yani.
donanım olarak öyle. Hani mesela küçük küçük şeylerden bahsedeyim sana, yağmur sensörü olsun, arka ön park sensörü olsun.
Evet evet.
Bunlar güzel şeyler.
Ya sen gittin <laughs> sıfır Corolla aldın. Yağmur sensörü yok.
Onda <laughs> yağmur sensörü yok falan. Bas, bas paket gerçi o da.
Aynen bas paket. Evet.
Ya tabii illa
E bu da tek paket sonuçta yani baktığın zaman.
aynen.
Fiyatta da neredeyse aynı. Şu an altmışta gidiyoruz. iki yüz on beş kilometre kaldı diyor. Güzel ya. Ekranı falan da güzel. Büyüklüğü bak mesela hissiyatı da gayet iyi.
Hissiyatı güzel.
Mesela şurada da bir yandan navigasyon devam ediyor bak.
Evet. Bak kendinden navigasyonu çok güzel.
Bak kendinden navigasyonla. Bak evet.
Aa, şu olay da çok güzel olmuş bu arada.
Yani yolu oradan da takip ediyor. O da çok iyi. Yani tepkimesi falan filan.
Gayet de güzel.
Tıklayınca yani böyle bir araba için <clears throat> gayet yeterli.
En sonunda alınır mı alınmaz mı muhabbeti yaparız. Kesinlikle alınır derim herhalde bu araç için. Artıları eksilerine de bakarız.
Baksana hepsi çıkıyor. Sürüş konforu, güvenliği.
Çok fazla bir eksiği yok gibi ama. Yani benim için mesela önemli olan nokta hızlı hızlı şarj oldu burada.
Evet.
Hani üç yüz altmış dört yüz kilometre menzil veriyor.
Hı.
Ama hızlı şarj var. Yani yüzde ona yüzde sekseni yarım saatte çıkması gayet de güzel.
Önemli bir detay.
Tabii önemli bir detay.
Yarım saat çok yeterli yani.
Artık Türkiye'de zaten şey de biraz artmaya başladı. Bu şarj üniteleri olsun, şeyler olsun.
Evet.
Artmaya başladığı için çok fazla problem olacağını düşünmüyorum ben.
Evet. Şuradaki Drive mode ne? Bir karıştırsana arayı. Bas.
Sürüş moduna geçtiğim zaman şuradan kadran müthiş değişti.
Aa, kadrana bak nasıl değişti.
Müthiş güzel oldu.
Sporta mı aldı?
Evet.
Başka ne var?
Sport modda şu an. Şurada Snow mod, Eco mod oldu.
Normalde.
Şurada normal. Güzel ama şu geçiş çok iyi değil mi ya?
Geçiş çok iyi. Tam gaz versene.
Aa bak şu an çok iyi hissettiriyor.
Tepkime nasıl?
Tepkime çok iyi.
Yani gaza bastığında o anlık alıyor musun onu?
Bak şunu al, sen almıyor musun mesela?
Evet. <laughs> Alıyorum.
<laughs>
Alıyorum.
Allah var ya. Harbi hoşuma gitti ha şimdi. <laughs>
Şeytan diyor Corolla'yı sat. <laughs> Abi trafik ne ya?
Yani Corolla benim almam amacım biliyorsun yani. Şimdi çocuk var, şey var.
Evet evet. Evet.
Sedan.
Peki sence bu araba bir aileye yeterli mi?
Yani bence şehirde yaşayan bir aile için gayet ideal bir ideal bir araba.
Olabilir değil mi? Şehir içinde aynen.
Hani dört kişilik bir aile bence kullanabilir yani.
Çok sık şehir dışına çıkmayan ya da böyle yazın ha bir kere bir tatile gidecek bir aile için yeterli olabilir.
Çok sık şehir dışına çıkmayan. Bence yeter.
Evet.
Yeterli olur. Niye alınmasın ki?
Kesinlikle.
Gayet de alınır.
Evet.
Hani bir de ben bu arabayı alacak olsaydım hani hani belki ileride yine tercih ederim de donanım olarak direkt gözüme çarpardı. Abi donanım çok fazla arabada.
Değil mi?
Tabii canım.
Yani <laughs> gırtlak dolusu diyeceğimiz belki de neredeyse.
Aynen. Tek şeyi biliyorum. Apple CarPlay, Android Auto'nun kablo olduğunu biliyorum sadece.
Evet o saçma geldi bana da burada.
Aynen.
Yani şuradaki kablo şuraya da şarj aletini falan koy. Şey telefonu koy.
Hani
Değil mi? Gel.
Ama onca şeye rağmen o da olsun yani.
Ama olsa o da onca şey mi, o da olsun yani, o kadar önemli değil.
Yani o da olsun, o kadar da değil.
Ha, kablosu olsa yani olduğu çok güzel bir şey. <laughs> Abi on nokta yirmi beş inç yani şu gayet de büyük.
Evet evet.
Hani olduğu olsaydı çok daha iyi olurdu. Şu alta girelim bence. Şu alta girip geriye çıkalım.
Bence de. Aynen.
Çünkü ilerisi biraz.
Zaten şeridi de dörtlediler yani.
Aynen burası bir, bugün bir, burada bir sıkıntı var gibi.
Sağ şerit.
Şuradan alttan baktı, battı çıktı yapalım mı şuradan?
Ha işte bir kaza olmuş. Yapalım yapalım.
Soldan yukarıya abi ben yukarısına çıkarız.
Farlar hemen otomatik yandı. Beyaz led bir şekilde.
Aynen.
İçindeki aydınlatmalar da yandı bak. Gayet şık oldu bak.
Yani araba.
Bak ne olmasını isterdim abi biliyor musun? Şurada bir ambiyans.
Ha. Evet, güzel olurdu. Güzel olurdu evet.
Yani ambiyans aydınlatma olsaydı.
Şuna bir gir bakalım Atakan, navigasyona.
Ne navigasyon mu?
Hı.
Gireyim. Navigasyon.
Şurada oto holtumuza basalım.
Hyundai servisi diyelim mesela.
Şurada bak mesela şu an araba, ben gaza basmıyorum, kendi kendine ilerliyor gayet.
Tamam. Her şey olarak yandı. Ha kendi navigasyonuna bak. Açtı.
Bak güzelmiş o da.
Hyundai servisine git dedi.
Bak.
Şuraya büyük haritayı koydu. Yana da küçük koydu. Bence gayet güzel ya.
Güzel güzel.
Evet.
Kullanışlı duruyor.
Evet.
Koltuklardan nasıl rahatın? Ben ben de rahatım böyle güzel.
Ben rahatım. Bir, yani sağlı solu sarması da güzel.
Şu etraf falan sarıyor böyle.
Bir bende bir bel desteği yok ama. Sende var mı? Bel desteği sende de yok.
Yok. Yok, sadece yukarıya yukarı aşağı yükseklik alçaklık, bir de ileri geri manuel onlarda.
Bir bel desteği olsa güzel olurmuş. Ama şimdi bel desteği güzel de olurmuş diyoruz da yani şimdi arabanın segmentine göre de kıyaslama.
Bunu söylemeyi unutmuş olabiliriz ama.
Sonuçta şu an bir Santa Fe'de değiliz yani.
Tabii canım. O da ayrı bir dünya. Santa Fe'yi de çok güzel yapmışlar.
Ya o ayrı bir dünya. Onun da videosu gelecek. <laughs> Ondan da bahsedelim.
Aynen. Şöyle biraz ilerleyeyim. Şurada biraz dokunmak istiyorum.
Bir dokunmanı ben de istiyorum.
Biraz biraz ilerlesinler de.
Bakalım ne yapacak.
Arkamda araç yok zaten.
Solda kon solu da kontrol et.
Sol. Aynen aynen, sıkıntı yok.
Çok iyi.
Atakan çok iyi hissediyor.
Anında, anında.
Güzel.
İşte elektrikli motorun mantığı bak.
Güzel güzel. Güzel. O şeyini alıyorsun ama.
O gücü direkt tekerlere aktarıyor.
Bak. Baksana. Gördün mü?
O gücü direkt tekerlere aktarıyor.
Bak. Bak bak. Çok iyi.
Kesinlikle. Kesinlikle. Çok çok iyi.
Çok güzel. Benim hoşuma gitti yani. Ben şimdi dışarıda şey derim ki.
<laughs> Benim de çok hoşuma gitti. Hiç beklemiyordum böyle bir şey.
Ben dışarıda derim şimdi. Bir elektrikli araç mı alsak? Abi küçük bir şey istiyorsan Inster'ı tercih edebilirsin diye söylerim yani ben de.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Ya menzili bir beş yüz kilometre falan olsa çok daha güzel olurmuş ya.
Yani şehir içinde verdiği menzil dört yüz elli kilometre kadar çıkıyor. Ama işte o da tabii kullanım şeyler, işte şeyin açılması, klimanın açılması vesaire bilmem ne.
Evet.
Tabii bunlar menzili etkileyen şeyler olduğu için kışın da aynı şekilde ısınmak, hani bunlar da menzili etkileyen şeyler.
Aynen aynen.
İşte ona çıkarsa biraz da tabii menzil değişebilir. Ama yeter mi? Bence yeter abi.
Anında tepki veriyor.
Frenine bakalım.
Anında.
Fren de fena değil. Bir de mesela şey diye böyle hani evet hani şey durmuyor böyle bir, mesela şunu koyduğum anda bak gördün mü, hissettin mi onu?
Evet. Bir de hafif arabada şimdi o da var. Araba da hafif. Evet.
Hani lap böyle titremiyor araba.
Yok. A- aynen. Sanki böyle eski arabalar bir A B S devreye sokar titrettirir ya böyle.
A- aynen öyle titretmiyor.
O yok. Evet o yok. Sen bu arabayı alır mısın?
Yani küçük bir elektrikli araç alacak olsam alırım.
Değerlendirilir değil mi?
Alırım, değerlendiririm. Niye değerlendirmem abi?
Yani ilk, ilk üç sıraya sokarım ben.
Sokarım, ben de sokarım.
Düşünürüm. Aynen.
Zaten dünyada yılın elektrikli otomobil seçilmiş bir araç.
Neden acaba? Onca donanıma yani sunroof bile var zaten.
Tabii canım.
Onca şeye yani yok yok abi. Bir de arabanın içi o kadar ferah ki.
Ferah.
Gerçekten püskevit gibi duruyor ya.
Renk, <laughs> renk anlamında evet, olan siyah mesela şu koyu olabilir ama bu siyah değil.
<laughs> Siyah hiçbir şey yok neredeyse. Gözü hiç yormuyor. Çok ferah. Evet, çok ferah.
O da hoş.
Evet.
Ben direksiyon çok hoşuma gitti bu arada ya. Şöyle. Gezesin var lan sürekli arabayla.
<laughs> Ama bu kadar yeter diye düşünüyorum Samet'ciğim.
<laughs> Tabii canım tabii. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hyundai Inster'ı inceledik.
Cengarlarla beraber.
Cangarlar'la beraber Antalya'ya geldiğinizde Hyundai Cangarlar'dan bu aracı temin edebilirsiniz. Gayet de güzel ilgilenirler diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz Cengarlar'da yardımlar için.
Teşekkür ederiz yardımları için.
Kesinlikle.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğenelim, abone olalım. Bildirimleri de açalım arkadaşlar. İyi günler.